Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var arkadaşlar. Yepyeni ürünler gelmiş, 3 al 1 öde fırsatları var. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir ürünü, hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Şöyle çok güzel Madame Coco'ya şeyler gelmiş. Ne güzel bunlar.
Sunumluklar
Sunumluklar ikili bunlar. Kaça geliyor bu?
460'a geliyor.
460'a geliyor. Şöyle ikili. Çok da güzelmiş. Bayıldım bunlara. Çok değişik.
Şunlar var bak, büyükleri.
Oo.
500'e geliyor bu da.
Bu da 500'e geliyor. Çok güzel bir obje. Baksana.
Bir de şu var.
Çok tatlı.
Bunun etiketini bulamadık maalesef ama.
Bulursak bakacağız gene. Bu da böyle. Bakalım. Eğer bulursak söyleriz size.
Aynen.
Bakacağız şimdi şurada kutulara. Bu, en güzeli bu, biliyor musun?
Ben de en çok onu beğendim. Kuş kafesine benziyor.
Çok tatlı. Bak şöyle kapaklı. Arkadaşlar 2800 liraymış. Etiketini bulduk. 560'a geliyor. Sizler için de hesapladık burada. Bu şekilde. Bak şu sürahiler de Madame Coco'ya yeni gelmiş arkadaşlar. Açığı burada. Ay çok tatlı. Bayıldım bunlara. Ne kadara geliyor? 500.
80.
580'e geliyor. Hesapladık bunu da. Ama çok harika. Bir de şöyle bir model var. Ay bu daha tatlı. Yumuş yumuş. Bunu daha çok beğendim ben. Şöyle bardağı var. Fiyatı ne acaba bunun? Fiyatına bir bakalım.
3250 yazıyor da bir hesaplamam gerek.
3250'yi biz bir hesaplayalım. Size arkadaşlar 650'ye geliyor.
Bu da evet.
Bu şekilde bir fiyatı var. Hesapladık. Şöyle çok tatlı kavanozlar gelmiş Madame Coco'ya. Bunların fiyatı da 130 TL'ye geliyormuş. Ay ne kadar tatlı. Çok güzel modelleri var. Şu demliği de söyleyelim.
Bir bakalım. Bir de bak onun farklı bir çeşidi daha var ama onu açmamışlar şu.
Dur onu açarız şimdi.
Bir önce bunun fiyatını bulalım.
Şuna bir bakalım.
2200 diyor. Hemen bir hesaplayalım.
240'a geliyor. Bunu da hesapladık.
Aynen. 440 fiyatı. Şuna da bir bakalım önce, bu kutusunda yazıyor fiyatı.
Kutusunda yazar.
Ha bu da aynı. Bu da 440'a geliyor. Ama bunu bir açalım çünkü onun maalesef şeyini açığı yok yani.
Tamam. Şunu şuraya koyayım da.
440'a geliyor ama açığı yok.
Onu koymamışlar nedense de.
Bakalım açabilecek miyiz? 1000 tane de şey var.
Bu daha güzel.
Açarım.
Bunun fiyatı da aynı. 560'a geliyor değil mi?
440.
Ha 440 pardon. Bu da 440 lira bir fiyatlar gelmiş.
Bardaklı var.
O kadar güzel ki 250 liraymış bunlar. Şey bunlar çift çedarlı.
Hı hı.
Çok güzel. Bir de şunlara bakalım ya. Şunlar da yeni gelmiş. Bak.
Saplı.
Fiyatı var mı?
Vardır.
1200 yazıyor.
1200 hesaplarız şimdi onun kaça gel. Ay bunlar çok güzel. Bak.
Ya bununla aynı gibi.
Aynı aynı.
Evet. 50 lira fark var sadece.
Tamam. Bak şunlar da 350 liraya geliyor. Espresso bardağı değil mi?
Dörtlü aynen.
Ay çok güzel renklerine baksana şunların. Harika.
Şu çaydanlığı da hesapladım ben.
O ne kadar?
1400'e geliyor şu.
Ha, şu değil mi? Örtüleri yeni gelmiş Madame Coco'ya. İlk defa görüyorum bunları. 150'ye 250 mi?
Aynen.
Ama bunların fiyatı yok. Yeni geldiği için çok güzel böyle müşamba falan çekmişler üstüne.
Yeni geldiği için etiketini koymamışlar.
Kirlenmesin diye. Burada açığı var.
Bak açığı da buradaymış ya. Tüh, görmedim.
Ben de diyorum niye müşamba çekmişler onu.
Ama yine etiket yok değil mi? Aynen. Bak bu etiket yeri boş.
Yok, etiket gene yok. Açığı burada. Daha net görmeniz açısından şöyle.
Şu da onun farklı rengi sanki.
Ha.
Aynen bak.
Bu da güzelmiş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunda etiket var. 1700 yazıyor.
Tamam.
1700.
Bunların fiyatını bulduk. 340'a geliyor. Bak şu rengi daha güzel sanki.
Bu böyle kahverengimsi. Bu da mavimsi.
Bu da güzel. Bence güzel renkleri var. Ben şunu daha çok beğendim.
Bir şey daha buldum burada.
O ne?
Şey halı mı? Runner'mış. Aa bu nasıl ya? Halı gibi runner.
Vallahi nasıl bir şey bu? Fiyat yok. Ha var.
Var var.
3000 liraymış.
2500 diyor da.
Bunu hesaplamak kolay arkadaşlar. 500'e geliyor. 2500 ama 500'e geliyor. Şöyle bak. Şurada göründüğü gibi görüntüsü.
Peki bir şey daha soracağım.
Şurada bir şey daha var.
Bunlar ne?
Ha, onlar ne? Bakacağız ne olduğuna.
Bunların ne oldu? <laughs> Şey bu ya. Masa örtüsü mü? Masa muşambası mı? <laughs> Anlamadım ki.
Masanın üstüne örtü bu bence. Bak bunlar arkadaşlar pikniğe gittiğiniz zaman şöyle masanın üstüne seriyormuşsunuz. Piknik örtüsü diye geçiyor yani muşamba şeklinde.
Muşamba.
70 liraya geliyor. Ama güzel, şuna bayıldım. Bunlar da yeni gelmiş.
Allah hoş.
Burada çok güzel yatak örtüleri var. Pike olarak da kullanılıyor değil mi bunlar?
Battal boymuş bu. Bayağı büyük.
Battal boy. Bu büyük boy. 700'e geliyor. Bak 3500'den 700'e iniyor.
240'a 260'mış ölçüsü.
Yani daha küçük bedenleri daha uygun olur. Bu büyük olduğu için fiyat böyle. Ay şu çok güzel.
2000 diyor. Bu da
2000.
şeye geliyor.
Bak bunlar da 400'e geliyor arkadaşlar. 2000 lira. Şöyle pikeler.
Ne bu şimdi? 150'ye 220 çift kişilik.
Çift kişilik. Bak onun şu renkleri de var.
Pike.
Bak şöyle düz olanlar. Gri, krem rengi. Ay şu çok güzelmiş. Şurada.
Aa, yeşilin rengi.
Şuna bittim.
Turuncu da var altta.
Ne kadar bunlar ya? Ay turuncu en sevdiğim. Fiyatına bakalım.
450'ye bence güzel bunlar ya.
İyi yani 450'ye.
Tam böyle yazlık.
Bak şu renklere baksana, süper.
Renkleri falan şahane. Bunu da bir resmini çekeyim.
Bak şu yeşil de çok güzel.
Bu da kırmızı.
Kırmızı da.
Bir de onu da tutalım resim.
Bak bu da güzel. Bu kırmızı da güzel.
750 civarı bu bak.
Ama çok güzel. Baksana şunun çarşafına falan, tam böyle en sevdiğim renk. Bak şu da güzel. Bunlar da moda biliyor musun?
Bunu da alayım.
Bu sarılar bu sene.
Pike takımı.
Bu da çok güzel. Değişik. Ben olsam şunu çok kullandım. Bu rengi alırım.
Vallahi bunlar çok hoş ya. Yeni yazın şeyleri tam böyle trendi.
Trend renk. Bunlar da 900'e geliyor. Bunlar da çift kişilik pike takımı. Çarşafı var. Nevresim çarşaf var. Bir de pikesi var değil mi?
Pikesi var, bir de yastık kılıfı.
Bir de yastık kılıfı. Bak bu da mavisi. Çok güzel. Şu da böyle, bu da farklı bir model. Hepsi birbirinden güzel. Baksana çok güzel şeyler gelmiş. Şunlar da arkadaşlar 450 liraya geliyormuş. Bunlar da çok güzel bak renkleri.
Çift kişilik bak.
Çift kişilik mi?
Hı hı, bak şöyle.
Şöyle düz renkleri de var. Bir de bak şöyle beyaz var isterseniz. Beyaz bu nevresim takımı arkadaşlar. Çift kişilik. Bu da 900'e geliyormuş. Bak bu da çok güzel. Bu da yeni gelmiş. Yeni sezon.
Hı hı.
İlk defa görüyorum bunları burada.
Bak şu da tek kişilikmiş. Tek kişinin fiyatı daha uygundur.
Evet, o daha uygundur.
Şöyle göstereyim çeşitlerini.
Evet. Ve çok güzel Madame Coco'ya tabaklar gelmiş. Pasta tabakları. Bunlar da 74 lira mı?
70 liraya düşüyor.
Ha, 70 liraya düşüyor. Ay rengine bak, bayıldım. Çok güzel. Şeyleri ne kadar böyle ölçekleri böyle gördüğünüz gibi küçük. Böyle bu tabak da arkadaşlar 80 liraya geliyor bak. Çok güzel de 125 TL'ye geliyor. Sizler için hesapladık arkadaşlar. Yani o fiyata geliyor. Çok güzel kızartma tenceresi var arkadaşlar. Madame Coco'ya gelmiş. Bayıldım şuna. Şöyle size göstereyim. İçinde de şöyle teli var. Ne kadar güzel bak. Fiyatını bulunca söyleyeceğiz size.
Kutusunda yazar mı? Kutusunda bulamadım.
Kutusunu bulursak söyleriz zaten.
Hı hı.
Kutusu yok şu an. Buraya koymuşlar. Bunu da bir söyleyelim istedik.
Anne bak şurada bir şeyler gördüm.
Tencere.
Tencerelere bakar mısın?
Ay çok güzel.
Ay.
Bunları ben ilk defa görüyorum. O kadar güzel ki.
Kesin bunların fiyatları vardır ama şeydedir, kutusundadır.
Kutusundadır. Sen bir göster de biz buluruz. Olmadı kıza sorarız.
Tamam. Bir tanesi böyle.
Orada kutuyu buluruz. Çok farklı.
Şu şey basık tencere. Şu kaçarola böyle kapaklı. Açayım, göstereyim içine. Sos tavası gibi. Bu da derin.
Şöyle çok güzel tavalar gelmiş arkadaşlar. Bunların bayağı bir özellikleri var. Şöyle grilli pan diyor bir şeyler.
Izgara tava.
Heh, ızgara tava, tamam.
28 santim.
Şöyle bak. Bunlar da 1200'e geliyor.
1200.
Baksana çok farklı.
Hı hı.
Güzel yani, hoş bir tava. Şöyle sapları da çelik. Bunlar ne kadar?
900'e geliyor.
Bu da 1600 milim 20 santim.
Hı hı.
Bu şekilde şu az önce Ki az önce söylediğimde 3000 milim 28 santim, onu söylememiştim.
Bak deminki şeyleri gördün mü? Bak burada kutuları.
Aa süper. Burada burada.
Dur bir dakika, var mı fiyat?
Vardır.
9000 diyor bir hesap.
Tencerelerde arkadaşlar az önce gösterdik ya size. 1800 lira bunun fiyatı.
3900 mililitre diyor. Şu 2700 mililitre.
Ona bakalım.
Bunun kapağı yok. Bu daha ucuzdur kesin.
Bu daha ucuzdur.
Bir şey diyeceğim. Kapağı yok dedim. Kapağı varmış ama.
Var var, kapağı var.
Ama etiketi yok bunun da.
Bu da o civarlardadır işte.
Hı hı.
Hatta bir tık daha fazladır. Bilmiyorum. Aynı fiyattır.
Bir dakika. Buradan bir şey var ama.
Bakayım.
Ne olduğunu bu farklı bir şeymiş. <laughs>
Farklı. Zaten bir tanesinin fiyatını bulduk.
Evet. Fiyatlar o civarda büyük ihtimalle.
Bakalım, dur bir dakika. Şurada olmasın. Tavada arkadaşlar az önce size göstermiştik.
Yok o değil.
900 milim. 700'e geliyormuş bu da. Zaten gösterdik açını. Bunu açmamıza gerek yok değil mi?
Hı hı. Aynen. Açını gösterdik orada.
Orada vardı.
Şöyle çok güzel 9 parça tencere ve tava setleri var.
Hı hı.
Bak bunlar yeni gelmiş. Şöyle pembe rengi var. Yeşil rengi var. Bir dakika, ha iyi gösteremedim.
Ay çok güzel.
Şöyle bir de böyle bej gibi bir rengi var.
Bayıldım bunlara. Şu bir tanesini dur bakayım.
Keşke bunun açığı olsa değil mi?
Açalım da.
Kutunun içindedir büyük ihtimalle de.
Bakayım gösterebileceğim mi? Şöyle bakalım.
Böyle.
Şöyle bak. Bir tanesini göstereyim size.
Belki bunların açını sonra buluruz. Yeni geldiği için daha koymamış olabilirler.
Hı hı. Bak şu. Şöyle kapakları tabii şey yapılmamış daha bunların. Şuraya şeyleri takılacak bak.
Kulpları var.
Kulpları. Şu şekilde.
Kulpları var, bir de sapları var. Sapları da takabiliyorsunuz.
Bir de sapları var. Bu şekilde bak.
Evet.
Ben size şöyle koyayım mı kutuya?
Tamam. Ha, aynen öyle koy.
Bir dakika dur bakayım. Böyle kötü oluyor ya. Çıkmıyor mu bu?
Ama onun değil ki kapak. Büyük o.
Bunun.
Onun mu? Ha. Sanki büyük gibi geldi bana da.
Bunun ya.
Emin değilim.
Dur bakayım. Bu.
Bu mu? Başka yok zaten.
Bu. Bunların kulpları takılacak şöyle. Şu an ben size görmeniz açısından böyle çıkarttım. Bu yani bu şekilde olmayacak. Daha güzelleşecek bunlar.
Bak içeriği şöyle. 26 santim bir tane şöyle var. 20 santim bir tane, 18 santim bir tane, 26 santim ve 20 santim.
Bu bizim gösterdiğimiz kaç santim?
O hangisi biliyor musun? Şu 20 santim olan.
Heh, bu 20 santim.
Ya 16 da olabilir ama ya.
16, 16.
Şu galiba bizim gösterdiğimiz.
En küçüğü 16 bu.
Evet.
Tamam.
Şöyle iki tane kulbu var. İki tane de kapak var. Şu kapaklar iki tane. Demek ki hepsine uyuyor.
Evet.
O ağız kısımları aynı demek ki.
Bu herkese uyar bu.
Hı hı.
Evet, hepsini.
Bak. Şöyle. Fiyatı ne bunun?
Fiyatına bak.
Burada. Bu arkadaşlar şöyle 3600'e geliyor bu şekilde 9 parça.
Evet. Fiyatını bulduk arkadaşlar sizler için. 480 TL'ye geliyormuş bu. Bunu da sizler için fiyatını bulduk. Çok güzel tabaklar gelmiş Madame Coco'ya. Kaça geliyor dedin?
1600'e geliyor.
1600'e geliyor.
24 parça.
24 parça. Şöyle keşke açığı olsaydı gösterseydik size ama. Bir bakalım mı ben?
Şöyle yeni tabaklar gelmiş. Bunların da fiyatı 80 liraya geliyor. Pasta tabakları.
Aa, çok güzel renkleri var. Şuna bayıldım bak. Pasta tabakları.
Gri, beyaz, bir de pembe var galiba altta.
Bir de pembe var.
Bunlar da porselen.
Şu pembeyi de gösterelim.
Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Çok güzel bak. Güzel halılar var. Bayıldım. Şu salona ne güzel olur. Fiyatına baktık arkadaşlar ama maalesef şöyle fiyat yok gördüğünüz gibi. Ama çok güzel. Şöyle gösterelim istedik. Bunları olmadı sorar öğreniriz. Size bir gösterelim gene. Çok güzeller. Bak şu. Yumuş yumuş. Şu da güzel. Çeşitlere baksana. Şöyle göster hepsini şöyle kenardan. Baksana. Şu da çok güzel, şu siyahı. Hiç fiyat yok işte. Bir bak bakayım şunda var mı?